Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dizüstü ve masaüstü bilgisayarlara eba kurulumunu anlatacağım. Öncelikle Google'dan BlueStacks yazıyoruz arama butonuna ve enter'lıyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Aşağı doğru ineceğiz. Ve burada BlueStacks App Player yazan alana tıklıyoruz. En son versiyona tıkladığımızda indir yazısını göreceğiz. Evet, tıklıyoruz. İndir butonu karşımıza çıktı ve indire de tıklayarak kurulum işlemimiz başlamış oluyor. Evet, karşımıza çıkan sayfada indirme işlemi tamamlanmasına az kaldı. Tekrar karşımıza bir sayfa açılıyor. Güncelleştirmeleri indir diye. Buraya da tıklıyoruz. Aslında çok kolay. Zaten sürekli ilerlediğinizde e, karşımıza açılan sayfalarda size yönergeler bildiriliyor. Ve şimdi yükleye tekrar çık, e, tıklıyoruz. Açılan sayfada ve Google Play'i gördük. Ondan sonra böyle bir kutucuk çıkıyor ve onun dolmasını bekliyoruz. Doldu. Evet'e tıklıyoruz. Burada bekliyoruz. Yine bir sayfa açılacak. Evet, şimdi güncelle diyoruz. Ve burada belirtmem gereken alt kısımda da yazıyor gördüğünüz gibi, eğer bilgisayarınızda antivirüs programı varsa e, eba programı açılmaz. Kurulum işleminiz de çok sağlıklı olmaz. Yani e, BlueStacks programı yüklenir ama eba açılmıyor. O yüzden öncelikle, evet, şu anda başlata tıklıyoruz. Öncelikle yani bu kurulumdan sonra antivirüs programını mutlaka kaldırmanız gerekiyor ayarlar bölümünden uygulamalarıma girerek. O zaman eba çok rahat bir şekilde açılacak. Yoksa antivirüs programları E B A'nın açılmasını engelliyor. Onu belirteyim arkadaşlar, sorun yaşayanlar için.
Kurulumdan önce de kaldırabilirsiniz antivirüs programını. Evet, yine sayfamız açıldı. Ee, Home bölümüne tıklıyoruz ve bekliyoruz. Bakın altta yine e, dolacak mavi buton ilerliyor. Bu internet hızına göre yavaş ya da hızlı ilerleyebilir. Dolmasını bekliyoruz ve doldu. Gördünüz mü? Google Play yüklendi. Bu sayede Google Play'den de Android'lerde kullandığınız tüm uygulamaları da bilgisayarınıza indirebilirsiniz bu sayede. Google Play'de şu anda oturum açmamız gerekiyor. Android hesabımızda olan e, e-mail adresimizle, Google Play adresimizle Google'dan oturumumuzu açıyoruz. Bu esnada biraz beklem- beklememiz gerekiyor. Evet, şimdi Google Play'e bağlı e-mail adresimizi giriyoruz. Şifre işlemlerimizi de tamamladıktan sonra okeyliyoruz. Evet, Google Play açıldı şu anda. Ve şimdi arama butonuna E B A yazıyoruz. Buradan da tekrar E B A'yı indirmiş olacağız. Yani E B A'nın bilgisayara kurulumumuzu yapmış olacağız. Evet, yükle butonu çıktı ve yükle butonuna tıklıyoruz. Ve şimdi artık E B A'nın da yüklenmesini bekliyoruz.
Yani öncelikle bilgisayarımıza BlueStacks kurulumunu yapmamız gerekiyor. Ondan sonrasında Google Play uygulaması yüklenmiş oluyor. Ve Google Play'den de tekrar E B A'yı bu şekilde bilgisayarımıza yüklemiş oluyoruz. Dediğim gibi çok basit aslında. Zaten e, yönergeler hep e, kutucuklar açılacak karşınıza. Size sadece okeylemek kalıyor. İzin ver diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi eba açıldı. Ben burada E B A'ya giriş yap dediğimde sistem kabul etmedi. Çünkü antivirüs programı gördüğünüz gibi mevcut değil diyor. E, antivirüs programı yüklüydü. Antivirüs programını hemen kaldırdım ve ondan sonrasında E B A'ya tekrar girdim. Masa üzerinde gördüğünüz programları yüklenmiş vaziyette. Antivirüs programını kaldırdıktan sonra çok rahat bir şekilde E B A'ya bağlandım. Evet, şimdi açılmasını bekliyorum programın. Mouse'la iki kere tıklıyoruz programa ve evet, karşımıza böyle bir sayfa geliyor. İlk açılışta. Yine bekliyoruz. Ee, şu mavi çizginin dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu esnada dediğim gibi internet hızınıza bağlı bekleme süresi. Evet, açıldı ve gördüğünüz gibi e, Google Play ve hemen yanında eba var. Buraya ben tekrar tıklamadım. Kendiliğinden zaten otomatik olarak açılıyor. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında da tekrar belirtirim arkadaşlar. Evet, sayfamız açılıyor.
Evet, karşımıza bir sayfa çıktı. Burayı kapat diyoruz. Evet. Sayfa açıldı. Bu şekilde artık E B A'dan derslerinizi izleyebilirsiniz. Canlı derslere katılım gösterebilirsiniz bilgisayarınızdan. Ödevlerinizi yapabilirsiniz. Bununla ilgili de yine ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. E B A hakkında tüm merak edilenlerle ilgili, yaşadığımız sorunlarla ilgili bir video daha gelecek. Evet, E B A'ya devam et dedikten sonra e, burada T C kimlik numarası ve güvenlik numaramızı girip tekrar E B A'ya devam et diyoruz. Eğer e, size ayrılan ders saatleri içerisinde ise tekrar karşınıza T C kimlik numarası ve şifreniz e, çıkacak. Onları da girdikten sonra canlı derse bağlanabilirsiniz. Ders saatleriniz haricinde ve serbest kullanım saatlerinin haricinde bağlantı olmuyor. Evet, şu anda ders programı açıldı. Pazar günleri serbest kullanım saati. Bu saat aralıklarında E B A'dan ödevlerinizi yapabilirsiniz ve aynı zamanda hafta arası yine serbest kullanım saatleri yazıyor. Biz üçüncü sınıfız. üçüncü sınıflar on beş on yedi arası. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Emeğe saygı olarak ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. E B A hakkında merak edilenlerle ilgili tekrar bir video daha gelecek arkadaşlar. Buradan sistemimizi artık kapatıyoruz. Bu sayede artık telefonlarınızda e, kullandığınız uygulamaları da yine e, Google Play'den girerek indirebilirsiniz. Farklı uygulamaları, oyunları bilgisayarlarımıza bu şekilde kurulum yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi artık masa üstümüzde programımız yüklü. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.